Yok efendim neymiş? Terör örgütüne destek oluyormuş. E kendi, sen Yunan'a destek olmuyor musun? Senin farkın ne? Hı? He canım? Senin farkın ne? Daha betersin. Milletini zehirliyorsun, ülkeni satıyorsun. Hı? Bin küsür yabancı firmaya ülkeyi açıyorsun. Buyurun ülke sizin, atlayın. Ha? Terör örgütü falan filan. Senden başka terörist var mı oğlum? <laughs> Bak bakayım bir aynaya, ne yapıyorsun? Ülkeni talan ettiriyorsun. <clears throat> Yunanlı burnunun dibine gelmiş bakıyorsun. Biz Türkiye'yi Avrupa'da görüyoruz diyorsun. Hı? Geleceğimizi Avrupa'da görüyoruz. Avrupa'da seni e, yanında görüyor ama sömürgesi olarak. <laughs> Yazık, yazık. Ne diyeyim arkadaşlar, ben Allah'a Allah'a havale ediyorum. Artık ben yani yapacak bir şey yok. O karar verecek ne olacağına. Artık olay beni aşıyor yani. <laughs> Resmen bir, bir ülkenizi ikiye bölmek için yarışıyorsunuz. Rab karar versin ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım, ben zaten tanınamayan biriyim. Çoğunluk tanıyamıyor. Evet. Ama bu gerçeği de görün yani, siz de görün. Yunanlı şu anda artı Amerikan, <clears throat> e, Bulgaristan, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta üsler açmış durumda. Ve adam Erdoğan'ın tek denizde de bu seneye olacak herhalde. E, e, şey anketlerde düştüğünü falan görünce de dibe vurduğunu falan büyük ihtimal saldıracaklar. Öyle görünüyor. Medine e, Arabistan'daki Medine değil. Bediüzzaman yanılmamış. Böyle görünüyor. Bulunduğum şehre saldıracak adamlar. İstanbul bombalanacak. Ruslar yardıma gelecek, anlatmıştım. Yani <clears throat> bayağı ne ülkenin arkadaşlar. Allah'a emanet olun, ne diyeyim. Artık ülkeyi koruyan bir o var. Diğerleri kafayı yemiş. <clears throat> Biri Yunanlı'yı arkasına almış, öbürü ne yapmış bilmiyorum tam. Ben uyardım arkadaşım. Anca bir uyarıcıyım, ne yapabilirim? Hadi Rab karar verecek, yukarı havale ettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben anca bir uyarıcıyım yani, o kadar.